Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Bicity bir on günlük uzatma yaptı. Bu uzatma hakkında bir biraz konuşmak istiyorum bugün. Onun öncesinde e, size çok güzel haberlerim var Bicity ile ilgili. Onları da vereceğim. Şimdi bu on günlük uzatmayı neden yaptıklarını e, sorduk. Neden yaptıklarını sorduk. Arkadaşlar birinci olarak şunu unutmamak gerekiyor. sıfır nokta on dörtten sonra sıfır nokta on altı ve sıfır nokta on sekiz etaplarını yapmadılar. Direkt listelemeye geçtiler ve büyük anlaşmalar yaptık dediler. Bizim biraz önce listelememiz lazım dediler. Normalde, e, şu anda hani bu ayda normalde sadece bir borsada listelenmiş olacaktı. O da LBank olacaktı. Borsa listelemelerini öne çektikleri için I C O'larda bir boşluk kaldı. sıfır nokta on altı ile sıfır nokta on sekizi tamamlayamadan sıfır nokta yirmiye geçtiler. Last stage dediler. Last stage dediler ve onu da on gün uzattılar. Çünkü bunu yapmalarının sebebi şu. Bazı şeyleri anlaşmalar erkene çekiyor. Erkene çektiği zaman bu adamların toplaması gereken miktar sıfır nokta yirmide bitecekti mesela. Ama sıfır nokta on altı ile sıfır nokta on sekizi toplamamış oldular. Ve burada istenilen miktara gelene kadar I C O sürdü. Ve bu on gün son. Son on gün. Bunu yapmalarının nedeni ise, bu on günü uzatmalarının nedeni ise kripto paralardaki çöküş arkadaşlar. Biz sorduğumuzda şöyle cevap verdiler. Dediler ki bizim kripto para birimimizi, kripto para birimimizin değerini korumamız gerekiyor. Bunun için de, bunu korumak için de, yani insanların elindeki parayı korumak için de bu on günlük sürede kalan Bicity adetlerini dağıtmamız gerekiyor. Yani bu on günlük sürede Bicity adetleri toplanacak ve Gate nokta i o'da listelendikten sonra ön satış diye bir şey kalmayacak. Ondan sonra fiyatı sizin gördüğünüz işte ne yazıyorsa fiyatı o olarak kalacak. Endişeli miyiz? Değiliz. Bir yıldır bekliyoruz. Ee, on günlük uzatma, evet, yani açıklama öncesinde bizim için kötü bir şey gibi görünebilir. Ama tabii ki de şirket politikaları gereği neyi gerektiriyorsa onu yapıyorlar. Ayrıca bir yandan listeliyorlar arkadaşlar. Gate nokta i o mesela on, on, e, yaklaşık sekiz dokuz gün sonra listelenecek Gate nokta i o. Ama, e, bir stage açılımı yok Gate nokta i o listeleneceği zaman. Artık çok büyük anlaşmalar geliyormuş. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. LBank, M E X C, Bitget Gate nokta i o'da yaklaşık sekiz gün dokuz gün sonra geliyor. Ayrıca burada yazılmayan K C E X borsası da şu anda listeledi arkadaşlar. LBank, M E X C, Bitget, Gate nokta i o, Gate nokta i o dokuz gün sonra listeliyor. Bunların hepsinde listeli şu anda.
Projenin değeri sıfır nokta otuz otuz bir şu anda ve kripto para piyasası en dibe gelse bile kripto para piyasasında değerini korumaya devam ediyor ve hiçbir zaman bu değerin altına düşürmeyi düşünmüyor. Yani, e, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ya diyor ki ben diyor kardeşim bak on gün uzattım. Benim zaten ön satışımda bir boşluk vardı. O on altı ile on sekizde yapamadık zaten. Bir boşluk vardı. E ben listelemeye geçtiğim için o iki tane şeyi yapamadım. O iki tane şeyi de yaptıktan sonra ön satışı bitireceğim diyor. Açıklaması bu şekilde, ön satışı bitireceğim diyor ve bunu kesinlikle diyor topluluk için yapıyoruz. Hani ön satıştan bizim topluluğumuz ön satıştan aldığı miktarlar bizim coin'i yukarılarda tutmamızı sağlıyor diyor ve ön satış Gate nokta i o'dan sonra bitecek arkadaşlar. Bu son dokuz gün ve çok önemli bir anlaşma haberinde, e, aldık. E, yaklaşık önümüzdeki haftalarda çok büyük bir anlaşma haberi gelecek Bicity ile ilgili. Çok büyük bir ortaklık haberi gelecek. Bilginiz olsun. E, Bicity devam ettiği sürece gerçekten iyi yerlere ulaşacaktır diye düşünüyoruz. Arkadaşlar bir de piyasa ağlarken, bu kadar aşağıya doğru giderken, piyasada her coin şu anda kan ağlarken, son bir ayda yüzde kırklık yüzde ellilik düşüşler sağlarken bu kripto paranın, e, buralarda tutunmasını, e, sağlayan şeyin tabii ki de bu kripto paranın maddi gücü ve listelenme, sürekli listelenmesi olduğunu unutmayın. Bu kripto paranın çok gidecek yeri var. Bicity'nin çok gidecek yeri var. Çok büyük anlaşmalar yapacaklar. E, yani biz bak başında söylediğimizde hiçbir şey yoktu burada. Bak burada buraya bir sürü borsalar geldi ve bunların hepsi gerçekten yani hem listeledi hem de fiyatlarını verdiler. Bu liste, bu borsaların arasına bir sürü borsa katılacak. Mobil uygulama gelecek. Dördüncü çeyrekte en yüksek borsalarda listelenecek. Bicity için en iyi on borsa arasında listelemek gerçekten, e, yani çok kolay olacak. Çünkü gelişimleri var, projesi var, iyi bir yerlere gidiyor. Bunun için de arkadaşlar, e, bakmak isteyenler için son sekiz gün aşağıya linkini vereceğim. Bu gerçekten son sekiz gün. Ondan sonra fiyatını anca borsalarda sıfır nokta otuz kuruşa toplayabilirsiniz. Şu andaki fiyatı da sıfır nokta sıfır iki. Bu son stage arkadaşlar. Son stage bittiği zaman bir daha Bicity yok. Bilginiz olsun. on gün uzatılması da hepimizin iyiliği için, toplumun iyiliği için olduğu söyleniyor ve, e, buna inanıyoruz. Biz şirkete güveniyoruz. Bicity'ye güveniyoruz. Bilginiz olsun. E, güven yani şundan kaynaklı. Abi adamlar Zaten yani bitirecek olsa bitirir giderlerdi. Anladınız mı? Bu kadar borsa listelemeleriyle uğraşmazlardı. Bu kadar insana e, bu kadar parayı kazandırmazdı. Stage bire yüz x kazandırdı arkadaşlar. Bu sıfır nokta sıfır beşten sattı. Yani çift sıfır beşten sattı Stage bire. Stage iki, Stage üç açıldı. Stage üç açıldıktan sonra insanlar sattı. I C O'dan geri aldı. Bakın insanlar zaten bu projeye güveniyor. Bu projenin gideceği yerlere güveniyor. Niye? Bak burada gösteriyor. Bak borsalarda diyor listeledim. Ben roadmap'in gereğini yapıyorum diyor. Ve şu anda her şey dakik bir şekilde, her şey planlı bir şekilde yürüyor Bicity'de. Her şey planlandığı şekilde yürüyor. Ve bu planlanması, e, Bicity'nin iyi bir yerlere gelmesi, bizim paramızın da iyi bir yerlere gelmesi demek. Bunu da unutmamak gerekiyor. O yüzden çok fazla, e, yani on gün uzatmış. Bizim iyiliğimize olmayan bir işi yapmadıklarını unutmayın. Çünkü kendi tokenleri kilitli. iki bin yirmi beşten önce açmayacaklar kendi tokenlerini. Ya bu adamlar zaten projeye güvenmese, projeye gerçekten iyi şeyler yapmasa, e niye kitlesin kendi tokenlerini, değil mi? Bununla ilgili arkadaşlar linki aşağıda vereceğim. sekiz gün kaldı. sıfır nokta sıfır ikiden alım fırsatı veriyor burada. sıfır nokta otuz şu anki değeri ve daha yukarı gideceğini düşünüyoruz. Piyasalara baktığımızda piyasalar kan ağlıyor ve şu anda piyasalarda tek toplanma ibaresi gösteren Toncoin var. Kendini tutabilen. O da biliyorsunuz ki e, buradaki büyük projeler var. Hamster'dır, işte Bloom'dur, YesCoin'dir. Büyük projeler var. Bu, bu büyük projelerin çok büyük hacim yapacağı e, konuşuluyor ve bu hacim yapacağı hacim yapacak coinler Toncoin'i belirli noktalarda tutuyor. Çünkü insanlar da bizim gibi düşünüyor. Diyor ki burada hacim yapacaksa Toncoin yükselir. Toncoin yükselir diye Toncoin'e giriliyor ve Toncoin kendi değerini koruyor. Diğer coinlerde, e, diğer coinlerde hafif bir yükseliş var ama e, yani unutmayın ki bak bu coinleri böyle düşürmeleri, çıkartmaları hepsi bir proje işi, hepsi bir planlı iş. Bunu lütfen unutmayın. Elimizden geldiği kadar da biz anlatmaya çalışıyoruz. Bizim mesela burada Bicity'nin bize ilaç olmasının nedeni ne? Burada değerinin yüksek olması. Burada değerini yüksek tutması. Yani bizden bir on gün istiyorsa bu adamların hakkı vardır. Çünkü bu adamlar çalışıyor abi. Gördüğünüz gibi M E X C'sidir, LBank'idir, Bitget'idir, Gate nokta i o'sudur. Patır patır listeledi ve sadece Mayıs'ın sonundan Temmuz'un daha başındayız. Temmuz'un başına kadar bunu yaptı arkadaşlar. Bak. Sadece bir buçuk ay sürdü. Bir buçuk ayda dört tane borsa açıkladı ve önümüzdeki bir buçuk ayda da anlaşmalar açıklayacak, ödeme yöntemleri açıklayacak. Bicity büyümeye devam ediyor ve bizim de bizden de yani bir on günlük e, bir fazla daha fazla uzatma istemesi bence normal. Hani e, Çok fazla yadırganacak bir şey yok. Bicity en iyi şekilde devam ediyor. Fiyatını da en iyi şekilde koruyor. En iyi borsalarda listelenmeye doğru gidiyor. Bence Bicity gerçekten e, işin hakkını veriyor arkadaşlar. Bu zamana kadar en iyi yönetimlerden birini görüyorum şu an Bicity'de. Gerekiyorsa ya bunu abi uzatabilirdi. Yani bunu iki yılda yapabilirdi, üç yılda yapabilirdi. Bunu bitiriyor şu anda. Yani I C O sürecini bitiriyor ve borsalarda bu işlem devam edecek. Bizim yapmamız gereken şey zaten yaptık. Yani biz zamanı geldiğinde işte bizim işte elli dolarlık, yüz dolarlık, kaç dolarlık tokenımız varsa o tokenlar bize gelecek. Biz de bu fiyattan satacağız. Bu ol-, olay bu. Diğer kripto para birimlerinde yükseliş var arkadaşlar. Yani bugünlük bir yükseliş var. Şu anda dört sıfır yedide e, bakacağız. Yani bu bir trilyonluk yakımlar girecek. Buraya bir sürü miktarlar girecek. Ondan sonra Terra Classic'in nerelere geldiğini göreceğiz. E, burada zaten Terra Classic'i anlatmak için açmadım bu e, durumu. Bu çöküş piyasasında, bu çöküş piyasasında Bicity herkese ilaç oldu. İlaç olmaya da devam ediyor. E, Bicity kendini korudukça, kendini geliştirdikçe, kendini güçlendirdikçe, Bicity kendi üzerine para çektikçe biz de yatırımımızın karşılığını kazanmış olacağız. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.